Cümleten selam aleyküm arkadaşlar. Çıkan uçuyor vallahi, çıkan uçuyor. Ne zamandır kapalı kuşlar bu büyük kümes. Çıkan uçuyor arkadaşlar. Ama tabii bir şahin korkusu bunlarda da var. Hadi. Hay maşallah, hay maşallah. Tekrar cümleten selam aleyküm arkadaş, selam aleyküm arkadaşlar. Herkese selamlar. Bu kuşları iki üç gündür açmıyoruz. Bunlar da şaşkınlık içindeler şimdi. iki üç gündür kapalıdılardı. İzmir'de işimiz vardı. Hadi dedim şimdi açayım da bari bir hem hava alsınlar hem biraz toprak yesinler. Arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. İşte yaprak kıpırdasa bunlar ürküyor işte böyle arkadaşlar. Bu Şahin abinin yüzünden, Şahin saldırılarından sonra kuşlar biraz şey oldu yani, ürkek olmaya başladı. Şşt. Var mı bir şey mi var havada, bakınıp duruyorlar. Aferin kız Duman. Aferin sana Duman. Çayımızı içelim arkadaşlar. Hep unutuyoruz çayı. Soğuyu veriyor. Havada so- so- soğudu akşam üzeri. Arkadaşlar lütfen abone olalım, beğeni yapalım arkadaşlar. YouTube abonelikten para almıyor arkadaşlar. Kanalımıza destek olun lütfen arkadaşlar. Az kaldı arkadaşlar. Yakında bunların hepsi beyaz olacak arkadaşlar inşallah. O duman dişi, mavi erkeği, baba dumanı hepsini sahiplendireceğim arkadaşlar. Ama bir süre sonra yavru var altlarında çünkü. Yavruları bir büyüsünler inşallah. Hay maşallah, hay maşallah. Gel baba duman gel. Kaldı orada baba duman. Gel baba duman. Haydi.
Bakın arkadaşlar, bebişler burada. Bir tane bebiş burada. İki tane de burada var arkadaşlar. Bakın. Maşallah la kuvvete illa billah. Çok şükür arkadaşlar. Yavrumuz çok. Yumurtalar var burada. Burada bir bebiş var. Burada var bir bebiş. Burada var iki tane. Saklanıyorlar. Şakşukalar saklanıyorlar, şakşukalar. Bakın arkadaşlar. Bunlar perçemli serisinden. Gitme oraya, gitme. Gitme, orada da yavru var. Bak şimdi ya. Bak şimdi ya. Ne yapıyorsun sen ya? Benden kaç, kaçarın var mı senin? Bir bakayım şöyle. Hay maşallah. Bak bir tanesi kaybolmuş bunun. Bir tanesi nereye gitti? Hadi bakalım. Bak bir tanesi de gelmiş buraya girmiş arkadaş ya. Siz hasta mısınız ya? Girin şuraya. Oradaki yavruları öldürecekler, Allah korusun. Burada da iki yavrum var arkadaşlar. Bakın. Gelmiş zaten tepesine çekmiş bunların. Bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. İki yumurta da burada var. Ah, baba duman kalktı. İnebilse baba duman buraya. İnemez. Bir tane de beyaz erkek kayıp ama nereye gitti bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. YouTube para almıyor aboneliği arkadaşlar. Toplanın bakayım ortaya ha. Ha? Ah papiye bak. Papi de takla atar.
Evet. Oraya, ortaya. Bak hepsi içeri şimdi bak bak. Yem yok bir şey yok, içeri giriyorlar. Gel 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 gel. Bak bak bak. Bak hepsi içeri girdi arkadaşlar. Arkadaşlar daha yem saati gelmedi ki. Arkadaşlar yem saatiniz gelmedi. Gelin bakayım dışarı biraz gezin. İki gündür kapalısınız. Ha, çıkın öyle. Bak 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 nasıl seviniyorlar bak bak. Buraya buraya. <laughs> Bak ya. Hepsi içeri içeri. Dişim de çok güzel. Bu dişim de çok güzel arkadaşlar. Ya bütün kuşlarım güzel arkadaşlar. Benim bütün beyazlarım soylu kuşlar yani. Öyle boş kuşlar değil. Ben bunların anasını babasını burada dört ay beş ay uçurdum. Ondan sonra damızlık yaptım arkadaş. Yoksa arkadaşlar bu kadar yavru alınır mı? Boş kuştan alınır mı yani? Azman beslemiyoruz ki biz. Biz oyun kuşu besliyoruz. Yani iyi kuş olmasa neden çoğaltayım? Bu kadar karışık yem vereyim, iyi buğday vereyim. İlacı var, vitamini var. Uğraşması var, uçurması var. Bir de bakın arkadaşlar benim beyazların hepsi yani dişileri biraz hafif erkeklerden küçük olabilir ama iri beyazlar yani. Bakın şu babaları, şu ortadaki giden babaları bak şu.
Beyaz erkek inmeye çalışıyor, geldi. Aferin oğlum sana be. Aferin sana be. Aferin sana. Hedef ha? Hedefçisin sen maşallah. Arkadaşlar lütfen abone olalım, beğeni yapalım, yorum yapalım arkadaşlar. Bu da bebişimiz. Yeni bebişlerden. Şu duman babayı bekliyorum iner mi diye. Size onu seyrettireyim bari inişini. Lütfen abone olalım, beğeni yapalım, yorum yapalım arkadaşlar. Kanalımıza destek, destek olalım arkadaşlar. Emeğe saygı. YouTube abonelikten para almıyor arkadaşlar. Bu benim beyazlarım maşallah la kuvvete illa billah, her kümeste göremezsiniz arkadaşlar. Her kümeste göremezsiniz bu beyazları. Yakında sırf beyaz olacak zaten. Dört tane, dört bir de duman baba var, beş. Başka koyu renk bir tane daha olacak. Altı tane koyu renk kaldı zaten. Yok, beş tane. Bunları da yakında sahiplendireceğim arkadaşlar. Yavruları büyütsünler. Bakın arkadaşlar maşallah la kuvvete illa billah. Görüyorsunuz. Erkeklerin iriliğini, kuşların beyazların iriliğini görün arkadaşlar. Yapma kumru, yapma kumru, yapma kumru. Kumru yapma. Şşş, kumru kaybol. Bir kumrudan korkuyorlar. yirmi tane kuş havaya kalkıyor. Yani uçkun bu kuşlar arkadaşlar. İstediğiniz kadar yerde salın ama yine hafif bir şeyde hemen kalkıp uçuyorlar, görüyorsunuz. Antrenmanlı yani bizim kuşlar. Arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın. Cümleten Allah'a emanet olun. Kanalımızı desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Sakın abone olmayı unutmayın.